şey daha doğru zor kurslar var. Evet. Sağolun. Benim için sorun yok, çekebilirsin. Şimdi şey. annenin önünde var biliyor musun? Tabi biz kazı esnasından buraya girdiğinizde göbek taşı yıkılmış, takip olmuştur. Bunun için gelen misafirlerimize göbek taşını göstermekten ziyade altta, külmanın, diğer tarafta da külmanın ama onunla ama taşıyor. Murat evet. Hoca şimdi yani şimdi burada <laughs> sıcakta yıkanacağım. Yalnız baştan gelip yiyip yapacağım. Aynen, aynen. Şöyle aynen de, şu oluyor da şu çakıl dökülüyor. ki niye tabiye? Niye tabi değil ki ben giden diye sabit tavır yazsın. Niye tabi? Çok güzel. Gülhan'da çalışıyor. Ne oldu? Ne oldu? Atıl durumda olan tarihi hamam Elazığ Belediye Başkanı Sayın Şerifoğulları'nın Elazığ Müzeler Şehri haline getirmenin basamaklarından biri olarak 2020 yılında restore edilmeye başlandı. 3 yıl boyunca süren titiz kazı ve restorasyon çalışmalarının ardından Hoca Hasan Müzesi halkın hizmetine hazır hale getirildi. Hamamımız Osmanlı Hamamı, 4 halvet ve 4 eyvandan oluşmaktadır. Biliyorsunuz halvetlerimiz sıcağı seven insanlar için, eyvanlarımız da toplu halde yıkanmak isteyen insanların kullandığı alanlarımızdır. Hamamımızda sergilediğimiz eserler, şifa tasarı, taraklarımız, en önemlisi bulunan seramik parçalarımız, bulunan çinlerimiz. Belediye başkanımızın yaptığı çalışmalar sonucunda Harput'umuzda 3 tane müze açıldı. Basın müzesi, musiki müzemiz ve son olarak da hamam müzemiz açıldı. Biliyorsunuz kent merkezinde de kent müzesi açıldı. Ben misafirlerimiz günlük 1000-1500 civarı havaların soğumasıyla beraber bu gelen misafirlerimizde düşüş yaşanıyor ama bu sefer de batıdan gelen turlarımızda yoğunluk yaşanıyor. Çünkü sürekli Ege'den, Akdeniz'den, işte İç Anadolu'dan misafirlerimiz geliyor. Bu sayılarımız da kış aylarında 350-400'e kadar çıkabiliyor. Bir yıldan fazla 30-35 bine yakın kişi ziyaretimizde bulunmuştur. Hedeflerimiz biz Elazığ Belediyesi olarak sürekli çalışmalarımızı sürdürüyoruz sahada. Önümüzdeki yıl hedefimiz inşallah 70 bini bulacak.